Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Sen ne?
Alim, sen de selam vermek ister misin?
No.
No. Sen söyle Aydın.
Hadi gel.
Merhaba arkadaşlar de.
Mm-mm.
Mm-mm, demeyecekmiş benim oğlum.
Oğullarımla birlikte bunları sipariş vermiş ama maalesef geç geldi. O yüzden e, şimdi beraber burayı süsleyeceğiz. Zaten içeride birazcık hafif bir Ramazan esintilerimiz var. Buraya da böyle bir Ramazan süslemesi yapmak istiyoruz. İkiniz de birlikte yapacağız, tamam mı?
Okay.
Şimdi babası, şunu babana götürür müsün Alim?
Two, two.
Hadi bakalım.
Give me.
Tamam, onu sen al Aydın, bunu da sen al Alim. Hadi bunu da sen al.
Bana getir.
Hadi babana götür.
Thank you.
Eline bakalım.
I
Thank you Aydın for helping mommy. Thank you Aydın for helping mommy.
Teşekkürler çocuklar. Şimdi bunun içinden neler çıkacak sizce?
Why?
Hadi sen bunu al Alim. Hadi aç bakalım hadi.
Are you saying the scissors?
Gel yanıma gel. Tamam. Bekle. Aydın açsın ondan sonra.
Wow, benim oğlum nasıl güzel kullanıyor makas.
You can use the scissors now. Why then?
Evet.
Are you scissors?
Uh.
Oh, oh!
Are you scissors?
Tamam.
Two.
Şimdi Aydın açacak arkadaşlar.
I need scissors. I know I need scissors.
Dur. Bekle, onu da açacağız.
<laughs>
Vallahi Aydın, Aydın beni kesmezsen çok sevinirim.
I don't know how to cut.
Oh, kesiyor.
Tamam.
I,
Wow.
if you if you don't if you cut down, if you cut down, you cut something.
Tamam. Bu da Aydın'ın.
Just open this.
Tamam. Tamam, onu da açacağız. Sen de bak, burada açma yeri var.
Oh, I know, I saw.
Bak.
What?
Evet, bak.
I saw.
Şurada açma yerini bulacağız.
Is it a game?
Bakalım.
Is it a game?
What letter is that? R.
R A A R.
Open it.
This is R A M A
Çok güzel ama ikisi de açma. Bak gerçekten çok güzel şeyler oldu. Dur.
It's
E A
Bu Ramazan gün sayacı arkadaşlar.
okay.
Bakın şimdi bana bakın.
Let's put it back here.
Mm-hmm.
Bunun gerisini nasıl takıyoruz ya?
Aydın bu tarafta bakalım.
Two, two.
Buraya herhalde bir çubuk gibi bir şey.
Yes.
Bir tane daha parçası olması gerekiyor şöyle küçük.
To make
Gördünüz mü? Şimdi kaç yazıyor burada?
Two
two,
Evet. Good job.
seven eight seven seven seven.
Şimdi çocuklar
Can I do it?
bakın.
Wow.
one,
Second.
Burada ne yazıyor Alim?
Um, I don't know.
Okumaya... Peki burada ne yazıyor?
I don't know.
Bence okuyabilirsin.
Um, I don't know.
Peki burada ne yazıyor şurada?
two,
Two, zero.
Burada.
zero,
Peki burada?
four, apple,
Şurada bak. Day.
Day two.
three, two,
Day.
Three, oh,
Evet. <laughs> Good job Alim.
three.
Şimdi
It was I did.
Bunu asacağız çocuklar.
I, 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 Mama, mama,
Bu iki katlı olsaydı böyle olur mu yani? Bu şöminenin bir standart boyu vardır değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Aklıma bir şey geliyor. Bekle bir. Bu zaten şey oluyor. Keselim. Ramazan mübarek yapsak olmaz mı?
It's midnight, but sleeping time.
Oo. Sleeping time mı?
What a bed over.
Bu pano olmasa böyle diyecektim. Şöyle altında zaten. Yani burada çok kalabalık, çok şiş görünmüyor yani amacı vermiyor.
What is that?
Çocuklara düşünürse evet
Daddy, Daddy,
Kaldır bakayım panoyu. Panoyu kaldırabilir misin?
yerde
Daddy.
efendim
Look at sisters. Look at this, Dad.
yerde çocuklar için yapsak onlar
Look at this, Daddy.
Sorun yok. Arkasında kalır zaten.
I got it.
Arkadaşlar. Heh.
I got this head.
Evet. No.
Tamam. Çift çift tarafı bant nerede bebeğim?
I have it.
Elimde. Makas lazım ama.
Ver bakayım.
Baby.
Çıkarayım ben. Tamam, onu hemen hallediyorum.
Mommy, where's the scissors? What?
Mami, look, mami.
Bunları çıkartırken, bunları çıkartırken şey yapmamız lazım.
I he found the scissors.
Bastıkını keseceğiz.
Evet, küçük küçük kes.
Hı.
Evet. Sen bir daha yap.
I take this.
Önce bana e, eşitlerini söyle.
Tamam. Gel. Babana, baban isteyince verirsin, tamam mı?
Ah, I said
Hold it, hold it for me when I want you give to me.
Bekle, baban isteyince vereceksin.
Dad here.
Uh, hold on.
Bekle baban. Ne istiyorsun aşkım şimdi?
Bu nasıl, iyi mi böyle?
Daddy, take more, take
Hemen bakıyorum.
Evet, arkadan bak.
more.
Evet, güzel.
I take a scissor back.
Bekle.
Mm.
Anneciğim bunu birbirine yapıştırmışsın ama sen bunu niye
Arka.
Take a size
bir...
Aha.
scissors.
Aydın bir tane vereceğim. Başka yok.
Take one, okay?
Tamam, başka yok. Bekle. Yoksa yan yana koyarsan birbirine yapıştırırsın.
I put it. This. It's one mom. It's one table.
Heh.
Şimdi aşkım.
Anneciğim yapma aşkım.
Bir tanesini yapıştırıyorum.
Böyle olur mu? Bu buraya için mi yaptık biz? Ya bak şu an nasıl çıkaracağız bunu anne? Yapma anneciğim böyle.
Mommy.
Hayır dedim sana.
Sorry.
Bir daha yapma, tamam mı? Vermeyeceğim bir daha.
Okay, you're not ready.
Sonra buradanınki.
Evet. Aa yok, yukarıda kaldı o taraf. O taraf yukarıda kaldı.
Hı. Tamam işte sen onu sen
Apple, apple,
İndir, indir.
verebilirsin onu.
apple,
Bekle.
Bebeğim indir diyorum, anlıyor musun beni?
um, apple, uh, apple.
Çok indirdi. Bir, bir tık kaldı. Good, iyi.
Emin misin? Ben ucunda bu.
Aşkım ben eminim.
Tamam. Ver o zaman şey.
Bekle, en son şey yapalım şimdi. Çok azıcık kaldır orayı. Çok azıcık ama fazla değil. Tamam.
Okay. One back here, okay?
Evet.
This one back the apple back. Ha! Back here.
Oğlum sen niye hiç durmuyorsun benim kurtlu kuzum?
Mommy, whoa!
Evet.
Bak bakalım.
Çok iyi.
Where's whoa?
Şimdi altına.
Şunu keselim bakalım. Asıl.
Onu en son bakarız.
Bir tane daha ver.
Sorry. Go, whoa, Mom.
Dur anneciğim. Bekle anneciğim, bekle. Şimdi bunu babana ver.
Okay.
Bakalım. Ver bana.
Here.
Thank you.
Welcome. Welcome, Dad.
Bir bakalım sergine.
Welcome.
Ben de bu zaten buraya bakarak koyacağım zaten.
Evet. Onun ortalamasını al.
Back.
Açık.
Yukarıdakinin ortalamasını al.
Hı hı, öyle bak, bir tane boş bıraktım, bir tane boş bıraktım.
Tamam. Ee, bekle dur.
Aşağı mı ineyim?
Ama bu biraz aynı, aynı bekle. Bu, bunu biraz aşağı indir.
Yok sonra. Önce bir tanesi yapıp.
No, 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 no.
Tamam, bunu tak o zaman.
Not, not the table.
Aferin benim oğlum. Akıl yapma, ne not dedin yapıyorsun yani.
Not the table.
Evet anneciğim.
Not the table.
Hmm, aferin benim oğlum.
Chair.
Benim küçük kuzum.
Not the table. Chair.
Evet.
Chair.
Hayır, çevrede yapma.
<laughs>
Ah, beni sinirli ya.
Evet.
Another two, the two, zero, two,
Evet. Burası da böyle.
Orada da biraz boşluk ver. Ha.
Tamam.
Could use this.
Hı hı.
This one.
Bekle, baban isteyince verirsin.
Tamam. Ver Aydın bana.
Here.
Güzel. Böyle nasıl?
Aşkım bak, burada ne kadar boşluk versen orada o kadar boşluk vermen gerekiyor, gördün mü?
Hı hı.
Hi, I'm here.
Bir tık daha aşağı, aşağı indir. Çok yaptım.
Excuse me. My turn.
Tamam. Ee, bunu biraz açtır, bu tarafı biraz...
I did you not cut all of.
Hayır. Bak.
One.
Hı hı. Tamam. Ver şimdi. Onu buraya takma. Bitti bak. Gel bakalım. Uzaktan bakalım.
Çok güzel oldu aşkım.
Aşağı in.
Vallahi çok sade ve şık oldu. Ali. Arkadaşlar bu ne ya? Çok güzel olmadı mı aşkım?
I wait a bit more, okay?
Sade ve şık.
Harika oldu.
Çok tatlı oldu bakın.
Wait a bit more.
Okay.
Wait a bit more.
Burada da şöyle.
Okay, done.
İnanılmaz içime sindi. Çok çok tatlı oldu ya. Bayıldım. Alim beğendin mi?
Yeah.
Güzel oldu değil mi?
Yeah, yeah.
<laughs> Ramazan mübarek olsun. Söyleyin bakayım.
Ramazan olsun.
Arkadaşlar, e, dün yetiştiremeyince dedim ki Fatma hiç video çekmeye kalkma. Sen böyle oyalanırsan dedim bugün de geç kalırsın. Bugün de erkenden hazırladım. Her şey hazır şurada. Hemen yaptıklarımı da göstereyim. Börek yaptım gene. <laughs> Geçen gün dün yaptım, çok güzel oldu dedim. Bugün de yapayım o zaman. Börek yaptım. Gene aynı şekilde dolma var. Humus yaptım bugün. Öyle yoğurtlu mezelerim var arkadaşlar. Ee, böyle bütün tavuk pişiriyor ya Nuru. Nuru da onu yaptı. Ve nohutlu e, yüksük çorbası gibi bir çorba yaptım. Öyle. Bir de iki tane de tatlımız var. Her şeyimiz hazır. Ee, on beş dakika kaldı. on beş dakika sonra. on dakika sonra sofrayı kurarız değil mi ya? Kaçta oluyor? Duygu da geldi bu arada. Arkadaşım da geldi. Biraz yetiştirmem de onun da payı var. Ben buradan yemekleri yetiştirirken o da bir yandan ortada toparladı. Çocuklar olunca ben buradan toplasam onu, onlar oradan dağıtıyor. Arkadaşlar, arkadaşlarım gelirken şöyle çikolata getirmişler. Ben de güzel güzel tatlılar yaptım.
Hangisini paylaşayım?
Güzel güzel tatlılar yaptım. Kızlar el sallayın.
Hello.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu arada sahur yaptım ben. İşe gideceğim şimdi de e, video yaptım. Baktım Fatma temizlikten sonra herhalde pil de bitmiştir. Gerçekten çok zor. Herkes şu an e, Ramazan'ın birinci, ikinci gün zorlanıyor. Biz <laughs> Ama e, Allah bizi vücutlarımız öyle yarattık ki yani e, bir şekilde hemen alıştırıyorsun. Ondan sonra aynı şeyler rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Şu an iftar sonra sahur yedikten sonra kalkamıyorsun ya da falan filan anlamışsınızdır. E, dolayısıyla Fatma Hanım'la temizlikten sonra e, yorulmuştur, yatmıştır. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.